Merhaba çocuklar. Önceki hafta yaptığımız davulları hatırlıyor musunuz? Şimdi biz bu davullara bir müzik aleti daha ekleyeceğiz. Davulumuz nasıl ses çıkartıyordu hatırlayalım mı? Aferin. Aynen böyle. Bakalım bu yapacağımız alet nasıl ses çıkartıyor? Beraber yapalım mı? Bu arada bunun ismi zil. Evdeki malzemelerden yapabiliriz. Ben burada eva kullanacağım. Hatta malzemeleri tanıtayım. Bir adet sarı renkli simli eva. Ama evinizde yoksa koli kullanabilirsiniz. Ya da evinizdeki herhangi bir şekilde sert cisim kullanabilirsiniz. Bunun için bir büyüğünüzden yardım alın. Bir adet makas. İki adet de gazoz kapaklarına ihtiyacım var. Öncelikle kendi parmağınıza göre tutabileceğiniz rahat bir şekilde boyunu ayarlayın. Zili nasıl tutuyorsunuz? Gördüğünüz üzere benim parmaklarım biraz büyük sizinkilerden. O yüzden uzunluğu böyle seçtim. Ona uygun buradan bir parça keseceğiz. Bu parçanın ismini bilen var mı? Bu bir çember mi? Üçgen mi? Kare mi? Dikdörtgen mi? Evet, dikdörtgen. Aferin size. Bu dikdörtgen parçayı bir köşesine bir gazoz kapağına, diğer köşesine diğer gazoz kapağımızı koyacağız. Bunun için bir de banda ihtiyacımız olacak. Bandımızı açalım. Böyle yaptıktan sonra sağlam dursun, hemen yerinden çıkmasın diye etrafını bantlayacağız. Bunun için yine bir büyüğüne danışabilirsin. İki tarafını da bantlayıp son şeklimizi verdikten sonra iki parmağımız arasına, baş parmağımız ve işaret parmağımızın arasına zilimizi alıyoruz. Ve çalmaya başlıyoruz. Ne güzel ses çıkartıyor değil mi? İşte bu kadar. Beraber böyle ritim tutabiliriz.
Evet. Daha hızlı yapabiliriz. Aferin sana. Daha yavaş. İki defa. Bir, iki. Çok güzel. Bir defa. Aferin sana. İşte bu kadar. Az sonra yapacağımız güzel bir orkestrada sen de beraber bizimle bu şekilde ritim tutacaksın. Şimdi kendine iyi bak. Evet çocuklar, hazır mıyız? Zillerimizi bir çalalım mı? Bakalım nasıl ses çıkıyor. Aferin size. Bir daha yapalım. Aferin size. Zillerimiz hazır. Burada geçen hafta yaptığımız davulumuz ve çubuklarımız da var. Bütün malzemelerimiz hazırsa haydi o zaman bir şarkı açalım. Sen de bize eşlik et. Hazır mısınız siz de? Geçen hafta duyduğuma göre tıklanma rekoru kırmışsınız. Herkes sizi sevmiş. Böyle demiş, konser verelim beraber. Başlayalım mı bir şarkı açıp? Önce bagetlerimizi alalım. Sizler de bagetlerinizi alın elinize. Davulumuz burada. Zilimiz de yanımızda kalsın. İki defa vuracağız. Aferin size. Aynı anda. Aferin size. Davula da vuralım mı? Hadi bir davula vuralım iki defa. Olur mu? Herkes iki defa davula vursun. Şimdi önce çubuk yapacağız, sonra davul, olur mu? Aferin size. Zillerimizi de alalım mı? Bir elimizde çubuğumuz, tahta kaşığımız, diğerimizde zilimiz. Önce zil, sonra davul.
Aynı anda. Aferin sana. Birer tane. Son kez bir tane. Şimdi iki defa zil, bir defa davul. Tamam mı? Bir, iki. Çok güzel. Şimdi bir defa zile yapıyoruz. İki defa davul. Olur mu? Zil. Şimdi zili bırakalım. Bagetlerimizi alalım. Bir defa. Şimdi önce bir defa, sonra iki defa yapacağız. Anlaştık mı? Önce ben bir yapayım. Bir, iki, bir. İki defa şimdi. Yukarıda. Davul. Yukarıda. Davul. Davul. Bir defa yukarıda. Aferin size.
Şimdi davulda kalkacağız. Çubuk. Yukarıda. Tempo tutalım mı? Aferin size. Şarkımız burada bitti. El sallayalım mı? Haftaya görüşürüz diyelim.
Haftaya görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.